Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinizi bu güzel günden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, esenlikler diliyorum. Bugünkü başlığımız DERİLERİN ŞAHİTLİĞİ. Bu da bir ayetin bir bölümü. Hatim indirilenler arasında hamimler olarak adlandırılan yedi surelik grubun ilki olan Mümin Suresi anlatımında Arap toplumundan istenenin Allah kavramını yaratıcı olarak kabul etmesi ve Kabe'de dizili bulunan ve tapılan putlarla arasına set çekmesi olduğunu ve bu durumun da Elçi Muhammed'in Allah yerine yalvardıklarınıza tapmak bana yasaklanmıştır, ben alemlerin Rabbine teslim olmakla emrolundum cümlesi ile de vurgulandığını belirtmiştik. Mekki surelerle ilgili yaptığımız vatandaş okumamızın kırk ikincisindeyiz. İbn Abbas Kurayb rivayet zincirine göre elli sekizinci suremiz Fussilet'tir. E, ayrıntı anlamı var. Hamimler grubunun ikincisi olan bu sure Secde, Hamim, Mesabih ve Akvat olarak da adlandırılıyor değerli arkadaşlar. Kur'an, Rahman ve Rahim olan Allah tarafından ya da acıyan, acıyıcı olandan indirilmiştir. Kur'an, bilen bir kavim için müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderilmiş ve ayetleri ayrıntılanmış bir kitaptır. İnsanların çoğu ise yüz çevirmişlerdir, kulak vermezler. Toplumunun bizi çağırdığın şeye karşı gönüllerimiz kapalıdır. Kulaklarımızda ağırlık ve bizimle senin aranda anlaşmamıza engel vardır. İstediğini yap, biz de yapacağız diyenlerine Muhammed Peygamber'in şu yanıtı vermesi istenir. Ben sadece sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyediliyor. Artık hep ona yönelin ve ondan bağışlanma dileyin. Vay ona ortak koşanların haline. Bu inkarcıların ahireti inkar ederek zekat vermedikleri de belirtilir ve inanıp yararlı iş işleyenlere de kesintisiz ödül vardır denir. Ardından Muhammed Peygamber'den Allah'ı anlatması istenir. Siz yeri iki günde yaratanı gerçekten inkar edip duracak mısınız? Bir de ona eşler koşuyorsunuz ha? O bütün alemlerin Rabbidir. O yerin üstünde sabit ya da sarsılmaz dağlar yarattı. Orada bereketler meydana getirdi. Orada araştırıp soranlar için rızıkları tam dört günde belli bir seviyede takdir edip düzene koydu. Sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi. Ona ve yer küreye isteyerek veya istemeyerek buyruğuma gelin dedi. Her ikisi de isteyerek geldik dediler. Böylece Allah onları iki günde yedi gök olmak üzere yerine koydu. Her göğe kendi işini bildirdi. Biz en yakın göğü, dünya göğünü kandillerle süsledik ve koruduk. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir.
Değerli arkadaşlar, bu anlatımda dikkat çekilmesi gereken iki konu vardır. Biri, daha önceki bazı ayetlerdeki gibi tekil özne Allah, o zamiriyle, sonra da çoğul olan biz zamiriyle verilmektedir. Diğeri ise göklerin, yerin ve ikisi arasında yaratılanlar için kullanılan altı aşama ya da gün ifadesinin burada toplam olarak sekize çıkmasıdır. Yer iki günde yaratılmış, rızıklar dört günde düzene konmuş, gök de iki günde yedi gök olmak üzere yerine konmuştur. Bu ifadelerin açıklanması için yapılan yorumlar, teviller de değerli arkadaşlar ayrıca açıklanmaya muhtaçtır. E, belli ki müfessirler Nisa suresi seksen ikinci ayette geçen eğer o Allah'tan başkası tarafından indirilmiş olsaydı mutlaka onda birçok çelişkiler bulurlardı ifadesinden çekinmişlerdir. Örneğin Elmalı'ya göre ilk iki gün sonraki dört günün içinde olmalıdır. E, ve daha önceki surelerde altı aşama gün ifadesi olduğu için de onu tecavüz etmemek lazım gelir. Sıkıntı buradadır, korkulmaktadır. Ee, Biz de bu henüz çözülemeyen ifadeler için Kur'an çevirilerini esas alarak ilgili önceki ayetleri hatırlatmakla yetineceğiz. Kaf otuz sekizde şöyle deniyor. E, Andolsun gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları altı aşamada ya da günde yarattık ve biz bir yorgunluk da duymadık. Dikkat edilirse burada biz kavramı geçiyor. Araf elli dörtte doğrusu Rabbiniz Allah gökleri ve yeri altı aşamada ya da günde yarattı. Furkan elli dokuzda gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri altı aşamada yaratan, sonra da arşın üzerinden hükmeden Rahmandır. Bunu bilene sor. Hud yedide hanginizin daha güzel iş işleyeceğini denemek için arşı su üzerinde iken gökleri ve yeri altı aşamada yaratan odur. Şimdi sureden devam edelim. Bu açıklamalardan sonra da yine yüz çeviren olursa Muhammed Peygamber'den şunu söylemesi isteniyor. Ben sizi Ad ve Semud'un başına gelen yıldırıma benzer bir yıldırıma ya da kasırgaya benzer bir kasırgaya karşı uyardım. Devamla kavimlerin anlatımına geçiliyor. Onlara Allah'tan başkasına kulluk etmeyin diye, diye önlerinden ve arkalarından peygamberler geldiği zaman eğer Rabbimiz dileseydi mutlaka melekler indirirdi. Biz sizin tebliğ için gönderildiğiniz şeylere inanmayız demişlerdir. Ad kavmi yeryüzünde büyüklük taslamış, bizden daha kuvvetli kim var demiş ve kendilerini yaratan Allah'ın kendilerinden daha kuvvetli olduğunu görememişlerdir. Onlar bizim ayetlerini bile bile inkar etmişlerdir. Bunun üzerine biz de onlara dünya hayatında rezillik azabını tattırmak için o uğursuz günlerde dondurucu bir rüzgar ya da kasırga göndermiştir. Biz şöyle der, ahiret azabı ise elbette daha çok rezil edicidir. Onlara yardım da edilmeyecektir.
Semud kavmine de doğru yol gösterilmiş ancak onlar körlüğü doğru yola tercih etmişlerdir. Bunun üzerine kazandıkları kötülük yüzünden alçaltıcı ya da utandırıcı azabın yıldırımı onları çarpıvermiş. Biz de iman edenleri ve kötülükten sakınanları kurtarmıştır. Devamla verilen kıyamet ve hesaplaşma sahnesi ise şöyledir değerli arkadaşlar. O gün Allah'ın düşmanları cehennem ateşine sürülmek üzere hep bir araya toplanırlar. Nihayet oraya vardıkları zaman kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları şeyler hakkında onların aleyhinde şahitlik ederler. Onlar derilerine niçin aleyhimize şahitlik ettiniz derler. Derileri de bizi her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Sizi ilk defa yaratan O'dur ve siz yine ona döndürülüyorsunuz derler. Biz de şöyle der, siz kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinizde şahitlik edeceğinden korkarak kötülükten sakınmıyordunuz. Fakat yaptıklarınızın birçoğunu Allah'ın bilmeyeceğini zannediyordunuz. İşte Rabbiniz hakkında beslediğiniz bu zannınız sizi helak etti. Etti de zarara uğrayanlardan oldunuz. Şimdi eğer dayanabilirlerse onların yeri ateştir. Yok eğer hoşnutluğa dönmek isterlerse bile artık onlar hoşnut edileceklerden değillerdir. Ardından daha önce de örneklerini gördüğümüz iplerin göklerin elinde olduğunu teyit eden bir ayet geliyor değerli arkadaşlar. Gökler cin ve insan topluluğunu hem yönlendirmekte hem de azaba uğratmaktadır. Şöyle denir. Biz onlara bir takım arkadaşlar musallat ettik de onlar kendilerine önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini güzel gösterdiler. Böylece kendilerinden önce gelip geçmiş olan cin ve insan toplulukları hakkındaki azap sözü onlar için de hak oldu. Doğrusu onların hepsi de kendilerine yazık etmişlerdir. Ee, Biz ve inkar edenlerin anlatımı sürer. İnkar edenler şöyle derler. Ee, Bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken gürültü yapın, belki üstün gelirsiniz. İnkar edenlere şiddetli bir azap tattıracağını, onlara yaptıkları amellerin en kötüsünün cezasını vereceğini belirten biz tehdidini sürdürür. İşte Allah'ın düşmanlarının cezası ateştir. Ayetlerimizi bile bile inkar etmelerinin cezası olarak onlar için orada ebedi olarak kalacakları cehennem yurdu vardır. İnkar edenler, ey Rabbimiz cinlerden ve insanlardan bizi doğru yoldan saptıranları bize göster de onları ayaklarımızın altına alalım. Böylece cehennemin en altında kalanlardan olsunlar. Bu dilekte bunlar bulunurken melekler de Rabbiniz Allah'tır, Rabbimiz Allah'tır diyerek doğrulukla devam edenlerin üzerine inerler ve onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin derler. Melekler dünya hayatında da ahirette de onların dostları olduklarını, cennette canlarının çektiği ve istedikleri her şeyin var olduğunu ve bunun çok bağışlayıcı ve çok merhametli olan Allah tarafından bir ağırlama olduğunu belirtirler.
Devamla şöyle denir: Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben gerçekten Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? Ardından Elçi Muhammed'e hitap edilir. Hem iyilik de bir değildir, kötülük de, kötülüğü en güzel bir şekilde sav. O zaman seninle kendi arasında bir düşmanlık olan kişinin sanki samimi bir dost olduğunu görürsün. Bu olgunluğa ancak sabredenler kavuşturulur. Buna ancak hayırdan büyük bir pay sahibi olan kavuşturulur. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O her şeyi işitir ve bilir. Gece ve gündüz, güneş ve ay Allah'ın belgeleridir. Güneşe ve aya secde edilmemelidir. Şöyle denir: eğer sadece Allah'a kulluk yapmak istiyorsanız onları yaratan Allah'a secde edin. Eğer inkarcılar büyüklük taslarlarsa bilsinler ki Rabbinin yanındaki melekler gece gündüz onu tesbih ederler ve hiç usanmazlar. Ardından Muhammed Peygamber'e ve dolayısıyla toplumuna şöyle hitap edilir. Boynu bükük, e, boynu bükük gördüğün yeryüzünün biz ona su indirdiğimiz zaman kıpırdaması, kabarması onun belgelerindendir. Doğrusu ona can veren andolsun ölüleri de diriltir. Doğrusu onun her şeye gücü yeter. Doğrusu öğretilerimizde yanlış yorumlarda bulunanlar bize gizli değillerdir. Diriliş gününde ateşe atılan mı yoksa güven içinde gelen mi daha iyidir? Dilediğinizi işleyin, doğrusu o yaptıklarınızı görendir. Değerli arkadaşlar, bu ayetlerde de gördüğünüz gibi Allah ve biz kavramları iç içedir. Anlatım Kur'an'la ilgili olarak sürer. Ee, onu inkar edenler mutlaka cezalarını çekeceklerdir. O gerçekten çok değerli bir kitaptır. Ne önünden ne de ardından onu çürütecek gelebilir. Bilgi ve övülmeye layık olandan indirilmedir. Muhammed Peygamber'e de önceki peygamberlere söylenenden başka bir şey söylenmemektedir. Ve Rabbin hem bağışlayan hem de can yakıcı azap verendir denir. Biz e, Kur'an'la ilgili açıklamasını Arap toplumu üzerinden sürdürür. Eğer biz onu yabancı dilden bir Kur'an yapsaydık onlar mutlaka bu kitabın ayetleri genişçe açıklanmalı değil miydi? Arap bir peygambere yabancı dil, öyle mi derlerdi. Sen de ki o iman edenler için bir hidayet ve şifadır. İman etmeyenlerin kulaklarında ise bir ağırlık vardır. Kur'an onlara göre bir körlüktür. Sanki onlar uzak bir yerden çağrılıyorlar da duymuyorlar. Biz Musa'ya kitap verdiğini de belirtir. Ancak onda ayrılığa düşülmüştür. Biz şöyle der, Rabbinin verilmiş bir sözü olmasaydı aralarında hükmedilmiş olurdu. Doğrusu onlar onun, burada Kur'an veya Tevrat diye açıklama yapılmış, onun hakkında endişeye düşüren bir kuşku içindedirler. Kim yararlı iş işlerse kendi yararınadır, kim de kötülük işlerse kendi zararınadır. Rabbin kullara karşı asla haksızlık yapmaz. Hüküm cümlesinden sonra konu kıyamet gününe ve Allah anlatımına gelir.
Saati ya da kıyameti bilme ona özgüdür. Onun bilgisi dışında hiçbir meyve kabuğundan ayrılmaz, hiçbir dişi de gebe kalmaz ve doğurmaz. Onlara bana koştuğunuz ortaklar nerede diye seslendiği gün, bunu bizden hiçbir tanık olmadığını sana bildiririz derler. Önceden yalvarıp durdukları şeyler onlardan uzaklaşmıştır, kendilerinin kaçacak yerleri olmadığını anlamışlardır. Biz insanı yermeyi yani kötülemeyi sürdürür ve şöyle denir. İnsan iyilik istemekten usanmaz da kendisine bir kötülük gelince pek umutsuz ve karamsar olur ve başına gelen sıkıntıdan sonra kendisine katımızdan bir acıma tattırsak, andolsun bu benim hakkımdır, saatin kurulacağını ya da kıyametin kopacağını sanmıyorum. Eğer Rabbime döndürülürsem doğrusu onun katında benim için daha güzel şeyler vardır der. E, andolsun inkar edenlere işlediklerini bildireceğiz. Andolsun onlara çetin bir azap tattıracağız. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirerek yan çizer. Başına bir kötülük gelince uzun uzun yalvarır. Ardından Muhammed Peygamber'den şunları söylemesi istenir. Kur'an Allah katından ise sonra siz de onu inkar etmişseniz, düşünün derin bir ayrılıkta bulunan kimseden daha sapkın kim vardır? Biz onlara hem ufuklarda ve hem kendi nefislerinde ya da benliklerinde delillerimizi göstereceğiz ki Kur'an'ın hak olduğunu kendilerine açıkça belli olsun. Rabbinin her şeye tanık olması yetmez mi? Son ayette doğrudan inkarcılaradır. Şöyle denir: İyi bilin ki onlar Rablerine kavuşmaktan bir şüphe içindedirler. Yine iyi bilin ki Allah her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Değerli arkadaşlar, Fussilet Suresi anlatımı tamamlanmıştır. Bazı bilgileri paylaşmaya çalıştım. Mekki surelerle ilgili yaptığım çalışmam sürecektir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun, yorumlarınızı benimle paylaşın. Bu benim için çok değerli, dinleyicilerimiz için de değerli. Hepinize sağlıklı, iyi günler diliyorum. Esen kalın.